Evet. Tamam. Merhaba arkadaşlar. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularımızı çözelim. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisine ulaşılamaz demiş. Hristiyanların Müslümanlara ve Yunanlara, Slavların Türklere ve birbirine karşı ayaklandıkları, Rumeli'nin tümünü oluşturan çeşitli unsurların birbirinden kopup dağıldıkları bir tedirginlik çağı, milli duyguları kabarmış bu topluluklar imparatorluktan silkinip kurtulmaya ve ülkeyi Yunanistan, Bulgaristan ve Sırbistan yararına olarak kesip biçmeye çalışıyorlardı. Yayılma isteği peşinde koşan büyük devletler, birbirine rakip Rusya ve Avusturya Macaristan imparatorlukları bitişik sınırları arkasında entrikalar çeviriyor, kendi milletlerinden olan halkları ayaklandırıyor, vakti gelince harekete geçirip bölgeyi istila için hazırlık yapıyorlardı. İngiltere toprak kazanmak için değilse bile daha doğudaki sömürgeleriyle olan ulaşım yollarını koruyabilmek için bir kuvvet dengesi kurmak çabasındaydı. Şimdi bu bilgilere göre neye ulaşamazmışız? Kozmopolit yapısından kaynaklı Avrupa'daki topraklarında asayiş sorunları yaşanmıştır. Gençler, kozmopolit dediği şey şöyle söyleyeyim size. Birden fazla unsuru barındıran demek. Bir saniye. Şimdi gençler, kozmopolit dediği şey şu. Şu kozmopolit dediği şey aslına bakarsanız sevgili arkadaşlar çok uluslu manasına da geliyor sevgili arkadaşlar. Yani buna ulaşabiliriz. Şimdi Rusya ve Avusturya Macaristan topraklarını parçalamak için birlikte hareket etmişlerdir. Toprakları yayılmacı politikalar izleyen devletlerin hedefi haline gelmiştir. Uluslararası unsurlardan ve bazı azınlık topluluklardan gelen baskılar ile karşı karşıya kalmıştır. Gençler, cevabımız Bursa seçeneği. Neden? Çünkü Rusya ve Avusturya Macaristan topraklarını parçalamak için birlikte hareket etmişler diye bir şey yok. Öyle bir durum söz konusu değil sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuza gelelim. 3 Mart 1924'te TBMM'de kabul edilen kanunla Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırılmış. Ordunun komutası için Genelkurmay Başkanlığı kurulmuştur. Ayrıca Genelkurmay Başkanlığı hükümetin dışına alınmıştır. Bu kanun doğrultusunda askeri görevlerine devam eden milletvekillerinden askerlik ve milletvekili arasında tercihte bulunmaları istenmiştir. Böylece komutanlar arasında olabilecek siyasi çekişmelerin ve çatışmaların önüne geçilmiş, Cumhuriyet'in demokratik niteliğinin güçlenmesi sağlanmıştır.
Buna göre Erkan Harbiye vekaletinin kaldırılmasının aşağıdakilerden hangisini ortam hazırladığı söylenemez diyor. Şimdi milli mücadelenin zaferle sonuçlanmasına, ülke güvenliğinin sağlanmasına yönelik ordunun siyasetten ayrılmasına. Şimdi sevgili arkadaşlar, milli mücadelenin zaferle sonuçlanmasını. Yani evet, 3 Mart 1924'te kabul edilen Erkan aynen söylenemez. Milli mücadelenin zafer, ulusal egemenlik ilkesinin güçlenmesine olmuştur. Bu kan ordusunun askeri görevlerini devam edemek. Cevabımız Adana diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi Erkan Harbiye vekaleti ne demek gençler? Ordu siyasetten ayrılıyor ve Genelkurmay Başkanlığı kuruluyor sevgili arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım bir. Diyarbakır'ın Piran köyünde başlayıp yayılan Doğu isyanının Şeyh Said isyanı ortaya çıkış nedeniyle ilgili yapılan araştırmalarda şu sonuçlara ulaşılmıştır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın programında yer alan fırka, yani fırka demek arkadaşlar parti demek, fikirlere ve dini inançlara saygılıdır ifadesinden cesaret bulan Cumhuriyet karşıtlarının bu parti etrafında toplanmaları ve harekete geçmeleri. İkinci öncül ne demiş? Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin Musul konusundaki kararlı tutumu karşısında İngilizlerin halkın dini duygularını kullanarak yaptığı kışkırtmalar. Şimdi bu açıklamadan hareketle Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası toplumsal birliğin sağlanmasına katkı sağlamıştır. Doğu isyanı içeriden ve dışarıdan gelen etkilerden kaynaklı yaşanmıştır. Üçüncü öncül ne diyor? Rejim karşıtları anarşi ve terör yoluyla hedeflerine ulaşmayı amaçlamışlardır diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi gençler, rejim demek yönetim demektir. Gençler Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir gençler. Şimdi burada fikirlere ve dini inançlara saygılıyız ifadesiyle birlikte ne yapmıştır gençler? Rejim karşıtları bu sayede bu partinin etrafında toplanmıştır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın etrafında toplanmıştır. Şimdi bu toplumsal birliğin sağlamasına katkı sağlamamış sevgili arkadaşlar. Doğu isyanı içeriden ve dışarıdan gelen etkilerden kaynaklı yaşandığı doğru. Rejim karşıtları anarşi ve terör yoluyla hedeflerine ulaşmaya amaçlamışlardır. Bu da doğru. Bizden de ulaşılabilir istediğine göre dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorumuza gelelim. Atatürk'ün liderliğinde gerçekleşen inkılapların temelinde yer alan Atatürk ilkeleriyle ilgili olarak Cem şunları söylemiştir. Toplumsal, ekonomik, kültürel ve siyasi alanda birçok inkılap Atatürk ilkelerine dayanılarak hayata geçirilmiştir. Atatürk ilkeleri doğmalara, doğma dediği şey sevgili gençler, Doğma yani doğuştan gelen anlamına gelir. Yani eleştirilemez, sorgulanamaz, herhangi bir ne derler yoruma açık değil anlamına geliyor. Genellikle dogmatik düşünce dini kavramlar içinde kullanılır, bilginiz olsun. Yeniliklere ve gelişmelere açıktır. Gençler bunun diğer adı da dinamizm. Dinamik de derler. Dinamik de derler. Dinamizm sevgili arkadaşlar. Dinamizm yani değişik yeniliklere ve gelişmelere açıktır. Diğer adı dinamizm. Dinamizm ne demekmiş? Yeniliklere ve gelişmelere açıktır. Yani açık olan demek. Atatürk ilkeleri yapılan yeniliklerin Türk milletinin karakterine, değerlerine uygun şekilde hayata geçirilmesini esas alır. Bu açıklamalarda Atatürk ilkelerinin milli karaktere uygun olduğu, uygulanabilir nitelikte olduğu, akla ve bilime dayandığından söz etmiştir. Yani hepsinden söz etmiştir gençler. Cevabımız Denizli. Beşinci sorumuza geliyoruz şimdi. Misak-ı iktisadi ilkeleri. Türk hakimiyetini hiçbir şeye feda etmez. Türk tahribat yapmaz, imar eder. Türk sarf ettiği eşyayı mümkün olduğunca kendisi yetiştirir. Türk servet itibarıyla bir altın hazinesi üzerinde oturduğunun bilincindedir. Türk <clears throat> yabancı sermayeye karşı değildir ancak kendi yurduna ve kanununa uymayan kurumlarla ilişkide bulunmaz. Şimdi gençler, buna göre misak-ı iktisadi kararlarını Türk halkından yabancı yatırımcılarla ülke çıkarlarına aykırı bir ilişkide bulunmaması, ulusal bağımsızlığını ve egemenliğini her durumda koruması, yurdunun yeraltı zenginliklere sahip olduğunun bilincinde olması, kendi milli ekonomisini kurması, davranışlardan hangilerinin beklendiği vurgulanmıştır gençler. Hepsi vurgulanmış. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Bakın gençler, dış alımın adı nedir? İthal etmek. Dış satımın adı ihraç etmek. Bak bunu unutmayın. Burada biz ne diyoruz? Ülke çıkarlarına aykırı bir şekilde hareket edilmediği müddetçe tabii ki yabancı yatırımlarla da herhangi bir ticari ilişkide bulunabilirsin diyor. Ama sen kalkıp da ülkenin menfaatine, yani ülkenin çıkarına karşı gelecek herhangi bir durum içerisinde yer alırsan bu ihanettir sevgili arkadaşlar. Altıncı sorumuz. <coughs> TBMM'nin 1. İnönü Savaşı'nda, çok pardon arkadaşlar.
Pardon. TBMM'nin 1. İnönü Savaşı'nda Yunan ordusunu yenmesi üzerine İtilaf Devletleri Londra'da bir konferans düzenlemişlerdir. Bu konferansa aralarındaki ayrılıklardan yararlanmak için İstanbul Hükümeti ve TBMM'yi birlikte çağırmışlardır. Konferansın açılışında İstanbul Hükümeti temsilcisi Tevfik Paşa, sözü milletin gerçek temsilcisi olan TBMM temsilcisine bırakıyorum diyerek konuşmayı TBMM temsilcisi Bekir Sami Bey'e bırakmıştır. Bu açıklamadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz sevgili arkadaşlar? İstanbul Hükümeti ve TBMM Hükümeti konferansta ortak hareket etmişlerdir. Şimdi cevap bu. Öyle bir şey yok. Bursa'ya da bakalım. Tevfik Paşa'nın tutumu TBMM'nin İtilaf Devletleri karşısındaki prestijini arttırmış. İtilaf Devletleri TBMM hükümetinin varlığını tanımışlardır. İtilaf Devletleri Türk tarafı arasında ikilik yaratmaya başlamışlardır. Şimdi gençler, İstanbul hükümeti ve TBMM ne zaman ortak hareket etmişlerdi? Amasya görüşmeleri yazamadım. Size söylüyorum o zaman ben. Cevabımız Adana. İstanbul hükümeti ve TBMM hükümeti konferansı ortak hareket etmemişlerdir. Ne zaman ortak hareket etmişlerdir ilk defa? Temsiliyeti ve İstanbul hükümeti Amasya görüşmelerinde. Cevabımız 6. sorumuzun cevabı Adana. Evet. Megali Idea yani Büyük Yunanistan hayalini gerçekleştirmek isteyen Etnik ETR Cemiyeti 1814 yılında kuruldu. Mavri Mira Cemiyeti ile işbirliği yapan cemiyet, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sonra Yunanistan'dan Anadolu'ya Rum göçmen getirerek yerleştirdi. Rum çetelerini de silahlandırdı. Bu açıklamadan hareketle Etnik ETR Cemiyeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Ermeni cemiyetlerle işbirliği yapmıştır. Anadolu'da nüfus üstünlüğünü kurmaya çalışmıştır. Rum halkının Yunanistan'a göçünü sağlamıştır. İstanbul hükümeti tarafından desteklenmiştir. Gençler bakın, Rum göçmen getirerek yerleştirilmiş. Yani Anadolu'da nüfus üstünlüğünü kurmaya çalışmıştır. Hani bu bölgeye Rumları göç ettirerek, yani diyor ki burası Yunanistan. Burası bizim toprağımız. Tamam mı? O yüzden cevap Bursa. <coughs> 8. sorumuza bakalım. Mustafa Kemal Atatürk Nutuk adlı eserinde Halk Fırkası'nın kuruluşunu şu sözlerle anlatmıştır. Gençler, 7 Aralık 1922'de Ankara basını aracılığıyla Halk Partisi adında halkçılık ilkesine dayanan bir siyasal parti kurmak isteğinde olduğumu bildirdim. Bu partinin nasıl bir program izlemesi gerektiği üzerinde bütün yurtseverler ile bilim insanların yardımlarını ve katılımlarını istedim. Bu sözlerinde Mustafa Kemal Halk Partisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Partinin sınıf ve zümre farklarını dikkate aldığını, parti programının istişareyle oluşturulduğunu, din ve soy birliğini amaçlayan ilkelerin programında yer aldığını, partinin milli mücadeleye liderlik yaptığını. Şimdi gençler, Halk Partisi ile ilgili neyi vurgulamış Mustafa Kemal? Parti programını istişare ile oluşturdu. İstişare ne demek gençler? Görüşmek, efendime söyleyeyim fikir alışverişi. Anladınız mı? İstişare etmiştir. Kimlerle istişare etmiştir gençler? Yurtsever ile bilim insanlarının yardımlarıyla. Tamam mı gençler? O yüzden cevabımız Bursa. 9'a gelelim şimdi. Atatürk İzmir ziyareti sırasında planlanan suikast girişimin benim şahsımdan ziyade mukaddes cumhuriyetimize, mukaddes yani kutsal cumhuriyetimize ve onun dayandığı yüksek ilkelerimize yönelmiş bulunduğuna şüphe yoktur. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. İlelebet payidar kalmak yani sonsuza kadar demek. Sonsuzluk anlamında. Tamam mı gençler? Bu sözlere tepkisini göstermiştir. Atatürk'ün verilen bu sözüyle suikastın Cumhuriyet'in değerlerine yönelik bir saldırı olduğunu, Cumhuriyet'in varlığının kendi şahsına bağlı olmadığını, İzmir halkının Cumhuriyet yönetiminin karşısında yer aldığını. Şimdi gençler, yani bu üçüncü öncü zaten başlı başına bir hata. Bu durumlardan bunu vurgulamış olamaz. Söylenemez dese de eyvallah. Ama söylenebilir dediği için İzmir halkının Cumhuriyet yönetiminin karşısında yer aldığını, yani yer almaz, Cumhuriyet yönetiminin karşısında yer almaz, yanında yer alır. O halde üçleri eledik. Cevabımız Adana gençler. Tamam mı? Yani bu güzeldi. Bu şekilde de mesela bir soruda eminseniz gençler, diğerlerini sildiğiniz zaman ya cevabı komple çıkar ya da cevabı 2'ye ya da 3'e düşürürsünüz. Şimdi son sorumuza bakıyoruz. Türkler padişahın buyruklarına uymaktan vazgeçtiler. Mustafa Kemal'e her yandan yardım yağmaya başladı. Anadolu duygusal olduğu kadar içten gerçek bir halk ayaklanmasına tanık oldu. Her yaştan binlerce kadın ve erkek meclis hükümetinin emrine girmek için Ankara'ya geldi.
Benoist Meçin'e göre Türk halkı ile ilgili Mustafa Kemal'in karşısına yer almıştır. Osmanlı yönetimine güveni kalmamıştır. Topyekün mücadeleye girişmiştir. Şimdi gençler, Mustafa Kemal'in ne yapıyor? Mustafa Kemal'e her yandan yardım yağmaya, yardım gelmeye başlıyor. O halde Mustafa Kemal'in karşısında değil yanında yer alır. Sevgili arkadaşlar, birleri eledim. Cevap çıktı ortaya. Osmanlı yönetimine güvenleri kalmıyor. Topyekün yani topyekün dediği şey birlikte, komple anlamına geliyor. Komple mücadele etmişlerdir. Cevabımız o yüzden Ceyhan'dır sevgili arkadaşlar. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizin soruları bitti. Aklınızda bir şey kalırsa veya da sormak istediğiniz bir şey olursa bana sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.